Evet arkadaşlar. Seninle ve sensiz diyoruz arkadaşlar. Ee, bir Ali Ersin Varol eseri. Umarım hoşunuza gider. Oh, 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 Hatırladım o pizza kasasını. Seninle ya sensiz. Aşk kaldı kimsesiz. Seviyordum ben seni. Hatırladın mı? Geçen saatlerimizi, gülüşmelerimizi, okşamalarımızı hatırladın mı sevgilim? Seninle ya sensiz, aşk kaldı kimsesiz. Şimdi nasıl bıraktın beni sensiz? Seninle ya sensiz. Aşk kaldı kimsesiz. Bırakma beni sensiz. Seninle ve sensiz. Sokaklar kaldı kimsesiz. Sevgilim, niye bıraktın beni sensiz? Evet arkadaşlar, söz müzik eser Ali Ersin Varol. Yani ben arkadaşlar. Teşekkür ederim. Dinlemeye devam edin. Allah'a emanet olun. Çok sağ olun.